Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
Selamun aleyküm değerli dostlar. Ee, güzel bir günden, aynadan, camın aynasından yansıdığı gibi de güzel bir günden e, merhaba diyorum. Hafif, serin bir havadayız. Bugün değerli dostlar önemli konularımızdan bir tanesi, can yakan konularımızdan bir tanesine değineceğim. Bu e, alafranga, franga, ala franga, ala turka, turka dediğimiz tuvalet şekilleri var. Ala turka, ala turka, e, Türkiye'nin bu çömelerek e, tuvalet ihtiyacının yapıldığı, alafranga'da bu Avrupa düzeninden gelen oturarak tuvaletin yapıldığı sistem biliyorsunuz. Bunu e, genelde parası durumu iyi olan e, kesimlerde görüyoruz biz. E, kesinlikle e, böyle onlar her yere bundan koyuyorlar. Hem temizliği açısından kimse artık temizlikçiler diğer tuvaletleri temizlemez gibi geliyor herhalde onlara. Oturarak daha kolaylarına geliyor. Değerli dostlar, bu eğer hijyen koşulları sağlanırsa ki sağlık sağlık konusunda bu sağlıklı değil. Hijyen konusunda da onun bir otomatiği oluyor ve plastiği oluyor, şey laylonu oluyor. Laylon dönüyor. Acayip israf yani, acayip laylonu sarıyor bir, e, onu değiştirmesi sıkıntı. E, o yüzden kimse de o masrafa girmediği için buraya gelen oturuyor kalkıyor, gelen oturuyor kalkıyor. Bu ne kadar temiz arkadaşlar. Bunun hastanelerde eskiden şey vardı, sadece bir tane oluyordu. Hasta tuvaleti olarak kullanılıyordu. Şimdi e, devlet hastanesi yapıldı. Devasa bir şekilde, devasa şekilde büyük ve içindeki tuvaletlerin hepsi oturaklı tuvalet yapılmış. Yani içeriye her çeşit insan geliyor. Kimse var ya tuvalete giremiyor yani. Abi bu nasıl bir rezilliktir ya. Çoğu yere gidiyoruz. Mesela Alaturka tuvaleti, Türkiye'de Alaturka tuvalet gördüğüm zaman seviniyorum abi. Lütfen abi bunu kim duyacak? Hiç kimsenin sesi çıkmıyor ya. Ülkenin yüzde yetmişi, yüzde sekseni en az e, Alaturka tuvalet kullanıyor ve e, sağda solda bir yere ihtiyacın oluyor. Önemli olan hastane. Hastanede abi bunu yapamazsın kardeşim ya.
Ve hala da o hastaneler bence o şekilde duruyor. Mantık ne der diye işte biz bundan diyoruz arkadaşlar. Böyle bir sorun var mı ya? İşte mantık ne der? Benim mantığım kabullenmiyorum. Yani kabul almıyor yani benim mantığım almıyor derler ya. Bunun acilen düzeltilmesi lazım. Tamam, o tuvalet olsun. Ona oturmak isteyen de ona otursun. Fakat değerli dostlar, bizim kültürümüzde böyle bir şey yok. Ee, İngiltere'de bir kızın ben şeyini görmüştüm, böyle tepkisini. Katar'a şeye gittikleri zaman e, Katar'da Dünya Kupası oynanmıştı. E, orada kız diyor ki ya ilk defa hayatımda kendimi temiz hissettim. Çünkü burada diyor e, alafranga tuvalet yok, oturaklı tuvalet yok ve burada diyor insanlar e, fıskiye gibi böyle şey koymuşlar. Şu arabanın sesi gitsin, tekrar devam edeceğim. Evet, devam ediyoruz. Kız diyor ki yani ben diyor burada ilk, e, burada diyor yani alafranga tuvalet olmadığı için burada fıskiyeli e, suların olduğu tuvaletlerde diyor mecbur ihtiyacımızı gördük ama ilk defa diyor kendimi temizlenmiş hissettim. Ve diyor ben de artık evime bu sistemi kurduracağım diyor. Amazon'dan diyor satılıyordur. Amazon'dan alacağım, getirttireceğim. Herkes böyle e, gerçekten viral bir konu oldu İngiltere'de. E, o an o sayfada paylaşılan konu. Değerli dostlar, e, peki bizde bu nedir abi? Bu mantıksızlık nedir yani? Bu özenti nedir abi ya? Tamam abicim, yani yaptıran yaptırsın da yani bu halkın toplu e, toplu kullanım alanlarına bunu dayatmak nedir yani? Bu temizlik, özellikle adam oraya hastaneye tedavi olmaya geliyor. Sen oraya resmen e, hijyensiz bir ortam kuruyorsun. Ah, daha neler neler. Havalimanlarında böyle olduğunu tahmin ediyorum. Yani ben yurt dışına gittim. İnanın orada bu konu üzerinden o ülkeyi terk edecektim yani. Kazancımı bırakıp terk edecektim. E, fakat e, kendimize uygun bir düzen kurduk. Öyle bir yer Allahu Teala denk getirdi. Değerli dostlar, e, bu konu acayip derecede müzdarip olduğumuz bir konu. Halkımızın sesleri, ger- sesi gerçekten çıkmıyor. Bu e, sistem değişti zannediyorlar. Artık tuvaletler böyle zannediyorlar. Hayır kardeşim, bunu sağlık, sağlıktan de e, yararı yok sana ve de evinde yap, orada yap ama dışarıda bunun uygulanması zor.
Yapamıyorsanız bunun hijyenini, o kaliteli malzemeleri alamıyorsanız, otomatik e, e, poşetini değiştiren makineleri alamıyorsanız ki kırılmaya çok müsait, bunun denetimini yapamıyorsanız bunu yapmayın kardeşim. Bu kadar basit. Buna lütfen biz de olduğumuz yerlerde talep edelim, talep gösterelim ve Alaturka tuvalete geçelim. Hem sağlık en iyi hem de sürekli tuvalete gitmiyorsun. Bacaklarını büktüğün için, karnın içe geçtiği için bütün atacağın pisliğini atıyorsun ve bir daha sürekli sürekli tuvalete gitmiyorsun. Tuvalette kalınacak bir yer değil. Hoş varlıkların e, yani bizim için yararlı varlıkların olduğu bir şey de değil. Yani orada e, insanın başı ağrır. Yapacağını da yapamaz. Oradan hızlı bir şekilde çıkmak lazım. Hijyen olan da budur. Oturarak keyif yapmanın da anlamı yok. E, artık herkes evde telefonu alıp içeride oturuyor. Uzun bir müddet. E, halbuki orada işinizi görüp hemen çıkmak gerekiyor. E, bu acayip derece müzdarip olduğumuz bir konu. Değerli dostlar, buna mümkün mertebe e, her Türkiye vatandaşının kendi o bulunduğu yerde bunu talep etmesi boynunun borcu artık. E, yoksa biz konuşmadıkça, bunun üzerine gitmedikçe bu mantıksız hareketler devam edecek değerli dostlar. Allahu Teala'ya emanet olun. Bahsetmesini istediğiniz, bahsetmemi istediğiniz bir konu varsa lütfen yorumlara yazalım. Takip edelim. Videoyu da beğenelim ki bunlar videonun etkileşimini artırıyor değerli dostlar. Biz kul hakkına girmemek adına boş konuşmuyoruz. İnsanların vaktini de boşa çalmıyoruz. Ee, yani boşa çalmak istemiyoruz. Allahu Teala'ya emanet olun. Görüşmek üzere.